Merhaba, bugün fasulye turşusundan çorba yapacağım. Bir bardak mısır unu, bir çay kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı salça, yedi diş sarımsak, üç tane acı biber ve biraz da turşu. Turşuyu küçük küçük doğradım. Orta boy tencereye iki litre su koydum ve kaynattım. Şimdi kaynar suyun içine turşuyu koyuyorum. Turşuyu iki üç dakika kaynattıktan sonra mısır ununu koyuyorum. Acı biberini koyuyorum. Sarımsağını. Sonra da yağıyla salçayı kavurup üzerine koyacağım. İki buçuk yemek kaşığı yağ ve bir yemek kaşığı salça koydum. Kavuruyorum. Pul biberini de koyuyorum. iki üç dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatıyorum. Kışın grip olmamak için bol biberli sarımsaklı turşu çorbası hazır. Afiyet şeker olsun.